Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Bozkır ve bugün sizlerle Clash of Clans'ta video çekeceğim. Bugün sesimizi kısalım ve adamlarımızı kontrol edelim. Bunlar tamam. Tamam, okey, okey. Ve saldırabiliriz şimdi rakibimize. Tamam diyoruz. Gördüğünüz gibi tüm inşaatçı kulelerim dolu. Hep dolu zaten de ya yine dolu. Şansım yok. Şu an sabah taşlarla şeyi bastım. Büyücü kulesini hemen bitirdim. Ama şu an ise onun yerine gittim okçu kulesini bastım ona. Ve her şeyi fullemeden atlamayı hiç sevmem zaten ben. Bir duvarlar hariç herhalde. Bir de testlere fazla önem vermiyorum. Evet, devam edelim. Niye böyle geçti onu anlamadım. Çok az param var abi ya. Bunun iksiri çok güzel. Ama parası gelmez tabii ki de yani. Biliyorum yani. Videolarım hep 6 dakikalık oluyor. Neden diyor sorarsanız söyleyeyim yani, hep şunları gezinmek var ya, şöyle güzel para bulmak için aramak. Hep bu saçmalıklar yüzünden. Ben buraya saldırayım, şimdi videoyu çekeceğim. Kupa almak istemiyorum. Sadece para için saldırdım buraya. Gördüğünüz gibi parası da kalmayacak gibime geliyor. Evet, şunları da alsam gerekmez. Ben buradan çıkıyorum. Ne diyorum? Adamın 125 binini aldım. Bir anda ya 25 ama bir an alınır mı? 30 saniye özür dilerim. Tekrar saldırımızı yapalım. Ben buraya da mı girsem? Çıkartırım aslında. Çok rahat ama çok az şey var. İkisine gerekli. Bu adam ne değişik yer yapmış ya. Ben size söyleyeyim, bu adamın kadar saçma yer vardır ama şu an bana göre yoktur. Evet, ben buraya saldıracağım şimdi. Şuradan bir tetikleyelim şunu. Şunu da tetikleyelim. Şuradan olduğu yerden şunları basalım. Birisine arkadan sen gir kardeş. Onun arkasından şuradan sen gir. Evet sayın seyirciler, gördüğünüz gibi şu an adamı sallıp hoş etmek için uğraşacağım. Evet, sen buradasın, adamlarımızı yormayalım. Sizi de geçelim. Siz de, siz de. Gereksizsiniz yani.
Hop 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 hop. İki tık ses açalım herhalde. Üç tık olsun öyle. Evet ya, gördüğünüz gibi adamı yeni fırlamak için kendimi çok zorluyorum. Gördüğünüz gibi hiç iksir kullanmadan adamı abi köy binasını yok ettim. Ve 273'e 278 aldım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.